Gayrimenkul, inşaat ve yapı malzemeleri dünyasının en prestijli buluşması için geri sayım başladı. X R E FAIR organizasyonuyla on iki, on üç, on dört Aralık iki bin yirmi beşte Ankara ATO Congresium'da buluşuyoruz. yetmişe yakın ülkenin büyükelçilikleri, ticari ataşeler, belediyeler ve yatırımcılar bir arada. Yeni bağlantılar kurmak, uluslararası işbirlikleri geliştirmek için benzersiz bir fırsat. Ankara üç gün boyunca dünyanın buluşma noktası olacak. Uluslararası Gayrimenkul, İnşaat ve Yapı Malzemeleri Fuarı üçüncü Dünya Kültürleri Festivali ile aynı anda gerçekleşiyor. Markanızı uluslararası sahneye taşıyın. Yatırım fırsatlarının ve prestijli iş ağlarının bir parçası olun. Bu yılın en güçlü iş platformunda yerinizi şimdi ayırtın. Detaylı bilgi ve stand rezervasyonu için X R E FAIR ekibiyle hemen iletişime geçin.